Fatih Bey, yeni yılla ilgili düşünceniz ne?
Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl.
Ağacı da diktik. <laughs> Ağacı da diktik.
<laughs>
Ağacı da diktiğimize göre
Ağaçla senin duygusal bir bağın var Ayşe ya.
hiç sevmiyorum yeşili.
Niye? Yeşil diye mi? <laughs>
Şeffaf plak tedavisinde plak sayısına nasıl karar veriyorsunuz?
Evet, bazen ilk muayeneye gelen hastalar bu soruyu ilk muayene seansında bize sorabiliyor ama bu sorunun yanlış olduğunu, onun daha sonra netleşeceğini söylüyoruz. Plak sayısı nasıl ortaya çıkıyor? Hastanın tedavinin şiddetine göre, dişlerin yapacağı hareket miktarına göre, düzeltilecek problemin tipine göre plak sayısı değişkenlik gösteriyor. Bu nasıl? Diş teli tedavisinde 6 ay süren hastalarımız var, 1 yıl süren hastalarımız var, 1,5 yıl süren hastalarımız varsa şeffaf plak tedavisinde de 10 plakla, 20 plakla, 30-40 plakla tedavi edeceğimiz vakalar, hastalar olabiliyor. Bu kişiden kişiye, problemden probleme değişen bir durum.